Hiç vebal alamıyorlar. Adam yok karşında. Kime vereceğim?
AK Parti Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz, hane ziyaretleri kapsamında konuk olduğu bir evdeki anları paylaştı. Açıkgöz paylaşımına Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a güven tam notunu düştü. AK Parti Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz, iki bin yirmi üç seçimleri için durdurak bilmiyor. Milletvekili Açıkgöz, çalışmalar kapsamında hemen hemen her gün ziyaret ettiği evlerde Türkiye Yüzyılı için vatandaşların desteğini istiyor. Açıkgöz son olarak geçtiğimiz gün ziyaret ettiği bir evdeki görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güvenin tam olduğunu belirten Açıkgöz paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Cemal ağabeyimize misafir olduk. Kıymetli vatandaşlarımız her şeyin farkında. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğine güven tam Allah'ın izniyle. İşte hane ziyaretindeki o görüntüler.
Hiç vebal alamıyorlar. Adam yok karşında. Kime vereceğim? Söyleyen bir adam diyor şuna. Benim de vebalimi alın, tamam ben onu atayım diyor. Ama sen de gel bize oyunu ver. Her vebalimi bana ait diyor.
Ya şöyle, şöyle böyle dünyanın kritik süreçte olduğu bir zamanda yani sen Recep Tayyip Erdoğan gibi adam dururken abi kime güveneceksin abi? Yani o masadaki adamlardan hangisi çıkıp da Putin'le, Biden'la ya da ülkenin büyük problemini hangisi çözebilecek abi? Akıl var, mantık var ya.
Adam Amerika'ya gidiyor, sekiz
Gerçekten.
Vekilim,
saati kayıp.
Yani bir de gitti adamlar da hamburgerci yani.
kendileri bir arada konuşamıyor abi.
İşte oradan detayları aldı.
Oradan ölç yani şeyi. Aynen, Allah razı olsun.
Kendileri altı masa bir arada konuşamıyor.
Şunu ben
Onlar nasıl konuşacaklar abi?
Bir de doğru söylüyorsun yani bilerek
utanır ya. Vallahi billahi ben şunu tutuyorum demeye.
Akşam
Onun peşine gitmiyorum, gidiyorum demeye adam utanır ya.
Muhalefetle anlaşamıyorlar değil mi? <laughs> İktidarı nasıl yapacaklar?
Bravo, çok güzel bir şey söyledin abi.
Arkadaşlar orada sehpa olması lazım şurada.
Muhalefet anlaşmadı.
Onlar bir çıkar bir zahmet ya.
Tezkereyi de
Yani onların gerçekten Türkiye için bir projesi yok, bir ideali de yok.
Bunlar sever Yılmaz.
Türkiye kaçacak tek zerre kadar bir işleri yok. O yüzden hamdolsun vatandaş da bunu görüyor elhamdülillah. Yani çünkü vatandaş yapılanı görür, temas ediyor. Yani Cumhurbaşkanımız bak en büyük özelliği, Allah razı olsun. Vatandaşın gönlüne girmiş, temas ediyor. Bak yirmi yıl boyunca hamdolsun vatandaşımız ona güvendi. O da bu güveni hiç boşa çıkarmadı. Bu çok kıymetli.